Herkese cumartesi gününden selam canlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Şu harika üzerine. Arkadaşlar saat şu an 2. Ben daha yeni açıyorum çünkü full temizlikle uğraştım. Tüm odaları sildim, süpürdüm, paspasladım. Sonra kendime bir duşa attım. Şimdi tekrar mutfaktayım. Hamur yoğurmuştum 1 kilo. Şimdi yani o kabarana kadar ben temizliğimi yaptım. Şimdi temizliğim bitti. Hemen poğaçalarıma geçeceğim. Şöyle 1 kilo arkadaşlar. Hemen bunları yapacağım çünkü neden? Misafirim geliyor. Belki annem söylemiştir bile. Annem bir de Ayfer yenge. Ayfer yenge de annemin arkadaşı. Yani biz zaten hepimiz hani Ayfer yengenin çocuklarıyla da falan hep bir arada büyüdük yani çok samimiyiz. O geliyor işte Ayfer yenge bir de kızı geliyor bir de eşi gelecek. He. Aslında dişçi için geliyorlar Viyana'ya ama hani ben dedim ki bana da mutlaka gelin yani beklerim. He anneciğim. O yüzden şimdi bana 5 çayına gelecekler. Hatta bir saate falan burada olurlar diye tahmin ediyorum. Daha hiçbir şeyim hazır değil. Sadece pastam hazır. Çünkü normalde akşam üstü geliriz demişti ama şimdi plan değişikliği yaptık. O yüzden erken gelecekler. Ne annem? Zeyt Mirza ben şimdi hamur yapacağım. Senden hiç uğraşamam biliyor musun? Birazcık babanın yanına gitsen ne güzel olur Zeyt. Sabahtan beri de Zeyt Mirza tam olarak böyle yani. Mız mız ama nasıl yani öyle böyle değil. Kendime sabır diliyorum. Vallahi beyin meyin kalmadı bende. Hiç sanmayın ki hayatımız, yaşantımız sorunsuz. Görüyorsunuz. Ne anne? Bu niye böyle olmuş? Bütün yırtılmış. Efendim oğlum. Ama ben iş yapmam lazım. Ne oldu? Arkadaşlar sabahtan beri temizlik yaparken de böyle yemin ederim var ya. Yani şurama kadar geldi artık. Gerçekten anlamıyorum. Ne istiyorsun söyle. Sen nasıl hamur yapacaksın? Annem her şeye ağlanmaz ki. Gerçekten her şeye ağlanmaz Seyit Mirza. Su istiyorsun. Tamam dur. Her şeyi istiyorsun zaten nedense. Al. Biraz arkaya git bari. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Allah. Yavaş anne. Hemen hamuruma başlamam lazım. Daha tavuklu şehriye salatası yapacağım. Burada tavuğumu Allah'tan haşladım. Şehriye salatası kolay zaten. Tamam anneciğim, tamam. Al. Al.
Hepsini veremem. Al bunun içinde yoğur. Hadi hamur yap sen orada.
Ama attım.
Evet.
Ama
Evet.
Ama attım.
Evet, parmağına mı geldi?
Hı?
Parmağına mı geldi?
Hı?
Parmağına mı geldi anneciğim?
Wow.
Poğaça, tavuklu şehriye salatası, makarna salatası, bir de cheesecake'im var. Hani hiçbir şekilde hiçbir şey yapma dediler aslında. Ben aslında yemek falan hazırlayayım dedim. Ona komple yok dediler.
Ama
Hani onlar da malum Viyana ilk defa böyle gezmeye geliyor. Hani onları da anlıyorum yani. Hani dışarıda Türk restoranlarına gitmek istiyorlar.
Böyle.
Aynen dur. O yüzden dedim en azından hani atıştırmalık bir şeyler hazırlayayım. Ona da zar zor okey dediler.
Mama dedi.
Heh. Ay hamurum da gerçekten pofuduk pofuduk olmuş kız. Şimdi bu hamuru bir ortadan bölelim Zeyd. Ama sen beni çok oyalıyorsun. Sen beni çok oyalıyorsun. Hamza vereceğim, dur düşeceksin dur. Dur.
Ben de.
Her şey sende. Her şey, her şey de Zeyd.
Açtım.
Her şey.
Evet.
Her şeyi bu Zeyd istiyor. Her şeyi.
Dedim.
Her şeyi sen istiyorsun değil mi? Her şeyi sen istiyorsun. Neden?
Mama dedi.
Ya anneciğim. Allah hızlı hızlı yapacağım şimdi. Peynirli poğaçalar. Annem hamur yenmez. Daha pişmedi o. Ay resmen yedi. Yeme annem yeme.
Yiyorum.
Gerçi küçükken biz de az maz yemezdik yani. Şimdi Azat gelecek anne.
Hı?
Azat gelecek aşkım.
Azat.
Evet. Bu arada anneanneye gitmek istiyorum diye bir ağlama krizi de yaşandı. Çünkü geleceklerini bildiği için sabırsızlandı tabii haliyle. Şöyle küçük küçük keseyim de hemen yapayım. Anam peynirimi çıkarmadım kız. Bu nedir ya? Bu nedir? Allah bu nedir arkadaşlar? Şunları da atalım. Bu nedir Zeyd?
Hı?
Zeyd o hamur yenmez bak. O zaman karnın kurtlanır. Karnında kurtlar çıkar. Iy. Iy, yeme yeme. Evet, ilk tepsi poğaçalarım da pişti arkadaşlar. Şöyle Akif hemen yedi kahvaltı niyetine. Çok güzel oldu bunlar da.
Evet canlar, şehriye salatam da hazır. Şöyle bol malzemeli, tadı da gerçekten efsane güzel olmuş. Bir bardak şehriye kullandım. Bu arada yaparken çekemedim. Bir bardak şehriye kullandım. Onun dışında kornişon turşu koydum, mısır koydum, kapya biber, taze soğan, başka karabiber, tuz, bir de zeytinyağı koydum arkadaşlar. Böyle oldu ve gerçekten çok lezzetli oldu bu şekilde. Arkadaşlar ani bir geçiş oldu. Şimdi annemler geldi, Ayfer yenge falan. Şimdi hep beraber dışarı çıkıyoruz. <laughs> Ya ya. Bu arada poğaçalar falan pişti ama makarna salatayı daha yapmadım. Onu akşam bize gelince yemeye karar verdik. Şimdi döner falan denemek istiyorlar. Meşhur Ferhat döneri. O yüzden bunları da akşam yiyeceğiz. O yüzden şimdi, evet, şimdi çıkacağız. Şöyle gerçekten 5 dakika bile sürmedi hazırlanmam. Hemen şöyle. Hazırım, gidelim.
Hello girl.
Hello, anneme kavuştum.
Ben geldim yine. Diyorlar ki bu kadın hiçbir aradan gitmiyor.
Vallahi keşke hiç gitmesen be anne.
Valla arkadaşlarımla geldim Ayfer'le.
Evet, Ayfer yenge kızı bir de damadı.
Benim yüzyılların arkadaşı.
Evet.
Dostum benim güzel arkadaşım.
<laughs> Azad'ım da burada.
Ayfer Biz niye duruyoruz ya? Biz gezsek olmaz mı?
Araba bekliyor.
Ayfer de ilk defa Viyana'ya geliyor.
Siz.
Bu arada köyden indi şehri.
Hı hı. Ha aynen, ilk defa.
Ayfer de ilk defa gelmiyor mu Viyana'ya?
Ya.
İşte evet, Ayfer'e diş için geldik kızlar.
<laughs> Evet, yarın mı yaptıracak?
Dişçiye gideceğiz. Korkma sakın.
Bir işler için değil mi?
Ben de korktum hiçbir fayda etmiyor.
Havalimanına falan. Şimdi biraz gezeceğiz. Türk yerlerine bakmak istiyorlar, böyle züccaciyelere falan. Oralara gideceğiz. Sonra meşhur Ferhat döneri denemek istiyorlar. Onu yiyeceğiz.
Böyle belirli yerlere geldim, geri gittim.
Öyle. Benim hazırladıklarımı da artık akşam yeriz.
Yazık dedi hazırlama yine bir sürü şey yapmış. Poğaça morça yapmış, ben yapmış.
Olsun olsun. Olsun.
Yavrum dedim size bir gün biz buraya geldik de evde yemek yemiyoruz.
Bir şey olmaz. Ama gece acıkırız biz akşamları.
Akşama doğru da sizi elit yere götürelim.
<laughs> Stephansplatz mı?
Birinci Viyana'ya. Beyza gittin mi hiç? Birinci Viyana'ya.
Stephansplatz'a gidebiliriz ya da Akif dedi Prater'a da gidebiliriz. Fark etmez.
Gelmiş miydi?
Prater'a gitmiştin galiba değil mi? Aynen okuldan.
Geldim de bir düğüne geldim, bir de havaalanına geldim. Ha, evet, Rümeysa'nın düğününe Ayşegül vardı ya.
Aynen. O da salondu yani.
Biz de orayı hiç bilmiyoruz.
Gezmedik.
Onun düğününe gittim. Havaalanlarına geldim.
Hava da bugün sıcakmış arkadaşlar.
Şurayı da her geldik mi Ayfer, Can söylüyor burası Rümeysa çok beğeniyor ya buraya illa Ayda'ya gideceğiz o yüzden.
Ayda. <laughs>
Çünkü her buraya geldik mi Bir halimize sana ayı da.
Aynen.
Nesi var? Bir şeysi yok. Süslü diye kalmışlar ya.
Viyana'nın meşhur kahvesi Ayda.
Evet.
Burası.
Evet.
Vallahi
Ama tek bu yerde değil. Birinci Viyana'daki daha meşhur.
Bu Globus nasıl?
O da şey Action falan var.
Columbus.
Action, Teddy falan o tür şeyler var.
Şey var, Action var, Kik var içinde işte.
Action var mı?
Action'a girek istiyorsanız.
Dön dön dön.
Tamam.
Hadi gidelim gel bakacağım.
Niye ben girince bana laf ediyor?
<laughs> Action kadınların en büyük hobisi.
Ben Ama bakalım. Geçen girdik Rümeysa'yla soyulmuş gibiydi. Hiçbir şey kalmamıştı.
İnşallah bu sefer vardır.
Nerede, burada mı?
Ya bura tam böyle kalabalık cadde ya.
Var burada
Çok
Geldi o
hiçbir bok yok.
dolu. Hmm.
eşyalar biliyor musun? Bize en çöpleri gönderdi.
Sizin buraya gelen, Almanya'ya gelen Salzburg. Ben anlamadım Salzburg iğrenç bir yer ki oyunda.
Ne oldu?
Hiçbir şey yok ya.
Ah.
Aa, Simiş bu arada o mumlarını acayip beğendi.
Bakın. Ha, beğendi mi?
Evet.
Geçen gün kardeşime almıştı.
Neredeydi? Aa bak işte.
Ha bak bitmiş gerçekten.
Ya hiçbir tane kalmadı.
Çok güzeldi.
Acayip beğendi.
Ben de kendime bunu alıyorum. Çok tatlı.
Yemek masa bazılarının yanına koy.
Aynen vazolarımın yanına yakışır.
Tabii Azat'la yeni hallettim.
<laughs> Evet.
Bugün bayağı bir şeyler yine gelmiş ya.
Biraz fullemişler. Zeyt nerede?
Zeyt nerede? Onu şeye götürmüş.
Beyza mı aldı?
Beyza aldı. Kız bunlar aynı Pablo'nun yemek masası.
Ay çok güzel. Evet.
Ya?
Çok güzeller ama.
Çok güzeller de yemin ederim aynı Pablo'nun tabağı.
Tamam alacağız, tamam bekle gideceğiz şimdi.
Aynen aynen onunki gibi.
Kiminki? Pablo'nun.
Pablo kim kız?
Kız benim oğlum var ya küçük.
Kedi.
Allah senin ağzını.
<laughs>
Şey diyecektim kız, bunlar tamam
Zeyt
Ama çok
gideceğiz şimdi.
bunu tut.
tatlılar
Sen videolarımı araştırıyorum.
Bunu tut. Bunu alacağız.
Ama Pablo'nunki de bu alsana.
Hı hı. Tamam.
Tamam arabada sana Pablo'na da bacada bizi kedi köpek yaptı bu.
Ama yemin ederim. Bizim dükkanları.
Arkadaşlar annemle Ayfer yengenin gençlik dükkanı Seva.
Ama hiçbir şey yok.
Onların zamanında çok meşhurmuş.
Neyse biz kendimize işte süs müs alıyorduk.
Artık. Aynen. Ay kadın rahatsız olabilir.
Tas tabak alıyorduk. Ama bir şey yok böyle bu sefer fazla.
Aynen. Ya işte ıvır zıvır.
Hani var da. Artık he. Bir koku kafama ağrı girdi.
Seva.
Migrenim kabardı kızlar.
Ay inanırım çünkü.
Bütün kokuları var ya aromalı.
Hmm.
Ha şu kardeşimizin koku dünyası. Ay şunlar nasıl tatlı.
Şunlar da tatlı. Anne bunlar çok güzel. Evet kabak sezonu şimdi 10.
Kabakları
ayda ya.
sonbahar ya ama bu sefer inşallah işte sonbahara yaklaşık ya böyle sevdiğim şeyleri yapıyor.
Daha girmedik sonbahara ama evet. Aynen aynen. Çok tatlı bahçem şeyim balkonum olsaydı alırdım böyle dekorasyonlar.
Ben bahçeme valla bunu da alayım can beni bu sefer kınayacak.
Aynen.
Bir bahçenin kabağı kalmış.
<laughs> Vallahi öyle canlar. Şimdi geziyoruz öyle. Birkaç bir şeyler aldık hepimiz.
Değil mi?
Evet şu an önce tam aç değillerdi o yüzden biraz dolaşacağız. Sonra yemek yemeye gideceğiz.
Biraz Ayfer bir tane dükkan daha var oraya da göstereceğim.
Akşama da bize geçeceğiz. Çay içmeye işte kahve, çay, pasta, keki yemeye.
O dükkanı bulabilirsin.
Hangi? Hangi dükkanını diyorsun ki sen?
Hani alacak mı? Bu aşağıda bir yerde.
Home dükkanı.
Evet, çocuklar her zamanki gibi yine şu arabalara bindiler. Şu an çok mutlular. Zeyd! Bak konuşuyorlar üçü de. <laughs> Çok tatlılar. Çok tatlılar. Zeyd otur anneciğim. Canlar bugün sırf ani geçişler oluyor. Kusuruma bakmayın öncelikle. Tekrardan eve geldim ve şu an bu haldeyim. Zeyd Mirza'yla yalnız geldik. Hemen banyomu yaptım. Allah'ım o kadar sıcaktı ki yani bugün gerçekten ikinci defa girdim. Yani dayanılacak gibi değil hava. Şu an bile yanmaya başlıyorum açıkçası. Annemler nerede diye soracak olursanız onlar zaten bir gecelik geldiler. Hani bugün cumartesi, yarın da dönecekler arkadaşıyla beraber tekrar işte Ayfer yengeyle. Ve onlar kendine apartman kiraladı. Hani çok iş oldukları için ben anneme yine de teklif ettim de yok olmaz falan dedi. Zaten hani gerçekten yani sığmazdık. Onlar şimdi apartman tuttular kendine ve oraya gittiler. Onlar dedi ki hani önce bir dinlenelim sonra tekrar buluşuruz. Prater'e gideceğiz yani Luna Park'a. O yüzden dedim evet mantıklı yani herkes dinlenmiş olur, duşlanmış olur. <laughs> Akif de bu arada sabahtan beri işleriyle uğraşıyor arkadaşlar. Gerçekten bakın evden çıktım, bilgisayar odasındaydı, iş yapıyordu. Şimdi geldim daha yeni kalktı masadan. Öyle o yüzden biraz şöyle dinlenelim. Ben hazırlanacağım ama böyle pek bir hazırlanmam yani. Yani böyle pek bir şey yapmam galiba. Bakarım duruma göre yani benim lafıma da güven olmaz. Öyle yani sonra buluşacağız. Bunu kısa bir özet geçeyim dedim. Luna Park'tan sonra da zaten bize geçeriz. Çünkü daha cheesecake'im falan var. Dün yaptığım yaban mersinli çok güzel sosu falan. Öyle. Onun dışında şimdi size aldıklarımı göstereyim. Aslında ben fazla bir şey almadım da yine de göstereyim. Şu bardakları bana Ayfer yenge aldı arkadaşlar. Züccaciye'yi geziyorduk. Hani evime bir şey almak istedi. Ben hani yok gerek yok falan yaptım ama illa almak istedi. Şöyle tam iki karton vardı ve bende iki tane var, belki hatırlarsanız. Şimdi tam 6'ya tamamlamış olduk. Bir yandan tabii güzel oldu. Buradan tekrardan teşekkür ederim kendisine. Düşünmesi yeter. Durun açamadım. Aslında gördüğünüz açmama da gerek yok da. Yine de bakalım beraber. Bakın şunlar. Çift bardaklar. Çok güzel. Bunu bana Ayfer yenge aldı. Onun dışında şunları annem bana getirdi. Oradan almış. Çünkü benimkiler bayağı yıpranmıştı <laughs> ve bana bir şey demeden kendisi almış. Yani gerçekten annem o kadar düşünceli bir insan ki. Vallahi Allah razı olsun. Şöyle çok güzel bakın. Ahşaplı. Bunlar böyle. Sonra ben de kendime şunu aldım. Çok tatlı duruyordu. Her gittiğimde görüyordum. Dedim neyse bu sefer alayım.
Bir de kek kalıbı aldım. Şöyle cheesecake kalıbı. Çünkü benimki mahvoldu. Çöpe attım dün. O yüzden Allah'tan evde bir kabım daha vardı. Ona yaptım cheesecake'i. Böyle yani canlar. Bunları şimdi kaldırayım. Sonra hazırlanacağım. Sonra tekrardan açarım size kamerayı. Arkadaşlar tekrar dışarıdayız. Annemler burada. Kahve falan içmişler. <laughs> Ben de şimdi geldim ama kalkıyoruz. Bu arada Akif de burada.
Sen kahveyle tatlı istemiyor musun?
Yok, ben istemiyorum şimdi. Prater'da ben şoko banana alacağım.
Asu, onun hayalini kurup duruyorsun sabahtan beri.
Aynen. Evet. Bir de evde daha cheesecake bizi bekliyor.
Okey. Abo bir de cheesecake yaptın sen.
Aynen, dün yaptım. Evet arkadaşlar, akşam saatleri olmasına rağmen çok çok sıcak. <laughs> Neyse şimdi birazdan serinleriz. U-Bahn istasyonuna gidiyoruz. Arabalarla gitmeyeceğiz çünkü orada hep park sıkıntısı oluyor. Bir de bizim eve uzak değil, o yüzden U-Bahn'la gideceğiz. Bizimkiler de arkada. Beyzagil de orada. Hep birlikte gidelim, biraz eğlenelim. Şu an uzak şeyden çekiyorum, umarım doğru çekiyorum. Kendimi çekiyor muyum? Gözüküyor mu?
Seni çekiyor. Güzel çekiyor. Şey, sivrisinek kim vuramazdı.
Anne, valla apartmanınız nasıl?
Vallahi iyi. Apartmanda resmen klima paralıydı. Rezalet.
Aa, inanamıyorum.
Ama iyi. Kocaman 3 odası var.
Oh, burası esiyor.
Ay bize biraz uzak durmaya çalışıyor. Hey.
Burası nere?
Burası banko.
Azat burada.
Tren istasyon.
Evet, şimdi gidiyoruz. Siz arabalara mı gidiyorsunuz?
Ama
Ha, orada.
biz de çözdük. Kapı açtık, düğmesini açtık.
Ha, <laughs> iyi bari. Gidelim bakalım.
Niye dedim hiç görmedim hiçbir otelde klimaya ekstra para.
Aynen. O ne saçmalık.
Yani apart otel değil de.
He, apart.
Biz oraya bir canla gelmiştik Rümeysa.
Valla.
Biz ne olduydu da bir kere otelde kaldıydık apart.
Ben Türkiye'deyken galiba.
Sen Türkiye'deydin, bir şey için gelmiştik biz buraya.
Evet, evet, evet.
Biz orada kaldıydık canla.
Aynen. Doğrudur. Evet canlar, geldik Luna Park'a. Şu an girişteyiz, içeri doğru ilerliyoruz. Geçen gün de geldik, o yüzden bugün pek çekim yapmam içeride. Bakarım duruma göre. Değil mi Zeyt? Zeyt, nereye geldik? Nereye ama? Daha yeni şey diyordu. Luna Park'a geldik. <laughs> Evet anne. İnsanlar da burada oturuyor. <gasps> Korktun mu? Aa. Arkadaşlar biz bayağı gezdik, bindik. Annem, ben, Zeyt buna bindik, bir de Azat. Ay ödüm koptu kız. Bu nasıl çocuklar için anlamadım. Pek bir şey çekmedim çünkü dediğim gibi geçen de geldik zaten. Ama bayağı eğlendik, keyifliydi. Bu arada kocacığım yine bana ayıcık kazandı gördüğünüz gibi. <laughs> Ay ev ayıcık doldu resmen. Her geldiğimizde herhalde ayıcıkla çıkacağız.
Oraya gidelim.
Ya şuraya otur. Ne yapıyor kız elma şeker?
Yo, dekor.
Çok heyecan yaşadık ya.
Nasıldı? Asansör nasıldı?
Asansör böyle salladı lambalar söndü.
Aynen.
Korktum.
Durdu mu sandınız?
Sonra köpek möpekler vardı, böyle eğildik birden pas diye rüzgar geldi, alkışla bağırdım.
<laughs> Dedim ya bunlar kesin asansörden korkar diye.
Yani böyle korkunç değil ama aslında gerçek hayatı anlatıyor. 1800 yıllarında falan hani insanlara yapılan işkenceler var ya, diri diri yakıyorlardı, derilerini soyuyorlardı.
He. Aynen.
Onları hep kadınlara şiddet. Yani onu anlatıyor.
Aynen.
Aslında çok hem bir taraftan çok eğlenceli, bir taraftan da çok üzülüyorsun.
Aynen. Azat'la böyle bir yere geldik. Azat gir bakayım.
Al
Ay Azat. <laughs> Neredesin?
Ama burada hiçbir şey yok ki.
Evet bu böyle.
Ama cadıya bak.
Hani? Ha, orada evet. Korktun mu?
Hı hı.
Korkma korkma gel.
Ama burada hiçbir şey yok ki.
Kız. Ay burada yol yok. <laughs> Azat, Azat kaybolduk.
Ama ne yapacağız?
<laughs> Ne yapacağız? <laughs> Azat, ne yaptın? <laughs> Kafanı vurdun. Gel gel burası. <laughs>